XO Adem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi size sözümü verdim ve Mo savaşçısını çıkardım. Arkadaşlar ilk önce bununla oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi normal Mo, sonra ise peynir Mo ile oynayacağız arkadaşlar. Hemencik normal Mo ile tek hesaplaşma arkadaşlar biraz oynayalım. 80 elması zaten şeyi aldım. Gale'i aldım. Bakın kaplumbağa Gale de burada. Ona tabi paramız yetmedi. O yüzden ben normal zombi B alacaktım arkadaşlar da. Sonra bir an Gale indirime girdi. O yüzden almadım. Şu an en sevdiğim savaşçıya bakabilir misiniz? Bibi. Ne bileyim arkadaşlar, Bibi dün kasıyorduk ya. Ben gittim 25'e kadar çıkardım arkadaşlar. 23 demiştik herhalde. Ben 25'e kadar çıkardım arkadaşlar. Görmüş olun. Bayağı fazla kastım. Neyse arkadaşlar, laf uzatmadan biz hemen Mo'yla oynayalım da. Bakın ben Mo'nun şu an hiçbir şeyini bilmediğim için almadım. Bazı YouTuber'lardan çaktırmadan falan alacağım da. Buranet kalkan da. Diğeri herhalde gücü alırım arkadaşlar. Diğeri herhalde gücü alırım. İlk kalkan, sonra da güç alırım arkadaşlar. Yıldız gücüne bakayım, tamam. Hemen tek hesaplaşmada oynayalım. İşte biliyorum taş atıyor ama peynir mor kostümü hiç denemedim. Ben şeyleri falan da ayarladım. Rozetleri falan da ayarladım da. Bir de sprey vermiş midir ya? Keşke sizle birlikte açsaydım ama. Açmam. Sprey vermiş. Bakın mor sprey. İçeriden kaç vuruyor? 2000 2000 vuruyor da. Hoşuna bakın ya. Spike'ın biraz daha çarpması gibi. Öyle düşünüyorum şu an. Aldık. Ya Spike da kaktüse şöyle dönüyor ya. Evet, pardon şey oluyor ya işte. Bunlar olmuyor. Bunlar direkt ayrılıyor şöyle. Şöyle boş yapayım, direkt ayrılıyor arkadaşlar. Bunları taktım. Bu pin böyle arkadaşlar. Hop. Böyle. Efendim. İyi. Biraz oyun oynuyorum. Babam ne yapıyorsun dedi. Biraz oyun oynayacağım dedim. Ben şimdi burada şeyi de yapmak istemiyorum. Videoyu bitirmek istemiyorum. Oha, nasıl kaçtın? Tam şuradan değer. Değmedi. Şimdi değer, şimdi değdi. Oğlum adam yok. Ha. Biraz hadi oynayalım hadi. Oha, çok adam güçlü çıktı arkadaşlar. Aa, şuna basacaktım, olmadı. Üzgünüm, tekrar oynaya basıyoruz. 2 dakika geçmiş daha. Bu video biraz uzun olabilir. Pardon, pardon, şaka şaka. Bu video kesit kesit yapacağım. Yani kesit kesit dediğim bir 13 dakika sonra ikinci videoda 13 dakika. Yani Mo savaşçısını. Ama ben niye yanlış şeye basıyorum? Pine basıyorum. Şuna basacakken buna da basacağım da. Aa, Poco.
Tam Poco'yu hemen. Uy. Ay az ölüyordum. Tam şöyle yapayım. Şöyle. Tam şöyle, tam şöyle aldım. Süre bitti. Dur tam şöyle. Tam aldım. Şimdi buna basıyoruz. Bu da böyle. Sonrasında direkt şuna basıyorum diğerine. Artık Mo'nun da spreyi var. Bu arada Mo kör biri. Bunu Grom babası gibi düşün. Üvey babası. Tak bitti. Şimdi bu. Bu da böyle. Devam edelim. Aga ben bu videoda hiç durdurma yapmayacağım. Çünkü ikinci videosu geleceği için hemencik oynayacağım. Ha, şu an nereye kadar kasabilirsek yani diye. Uy gizemli var. Biz bu arada arkadaşlar aşamalı oynayamıyoruz. Niye diye sorarsanız şey yok da yani. Bir tane daha 9 seviye olmalı ki oynayalım dedim. Sen nereye? Eyvah öleceğim mi? Yok öldü. Tamam şöyle. Bu ara yakından vurursanız daha iyi. Bu ara aşamalı diyorum ya. Ben taktım kafaya aşamalıya da şurada bir şey var ya tamam. Şey bu soygunlar çok iyi gider ya. Soygun savaşçısı bildiğin. Hop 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 şak şak şakır. Eyvah öleceğim. Şöyle dikkatli. Değer artık o taş. Bak taş deyince de iyi oluyor. Oğlum sen ne kadar küçük bir şeysin oğlum ya. Kim taşı nasıl atıyorsun sen? Küçücük bir şey. Arkadaşlar diğer videoda peynir moal oynayacağız. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hop şak alttan girelim. Seni bununla öldüreceğim. Evet öldürdüm. Oğlum bu küçücük bir şey ya, nasıl dövüşüyor? Ya minnak minnak bir şey. Aga bu arada Bibi ile ben çok iyi kasıyorum ya. Ama işte yenilince de çok sinirliyorum. İşte sinirleniyorum. Of yine gizemli ama bize gizemli mizemli fark etmez. Az önce de gizemli vardı. Birinci olarak çıktık. Evet mesela şu an ilk tike dalacağım. Gel tik kardeşim. Evet böyle. Çok güzel ilerliyoruz. Hop. Hop. Aa bak. Gizemli bu da. Charlie'ydi herhalde gizemli. İşten işten vuruyorum. Gel hadi vur. Aferin. Yük çalıyorum. Bu da böyle oldu. Aferin orada vur. İşte böyle. Pardon gizemli beldi. Oha ben ne ara birinci oldum lan. Maç kaç saniye sürdü?
Arkadaşlar bakın ben sözümde duruyorum. Hatta bir tane arkadaşım demiş ki Kenji karakteri çıktı mı Kenji'yi de al demiş ama Kenji herhalde krediyle falan gelecek. Ben Kenji'yi almayacağım. Direktmen Sandy'yi devam edeceğim. Kenji'yi kendi emeklerimle çıkartacağım. O hatta adı Kenji bir şey bir şeydi. O kardeşimize buradan diyorum. Orada çok büyük bir çatışma var. İşte bu. Gale aldı lan. Dur sen neredesin? Hadi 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 hadi. Tamam, ultiyi de doldurduk. Dur dur. Hop. Hop tamam, seni de aldık. Bak böyle daha az bir de. Tamam. Şurada biri var mı? Yok. Oy, Buster var. Şurada güzel bir Buster. Hop. Oy, tam gideceği yeri ayarladım. Tamam artık sana gerek yok. Buna basarak da küçülebiliyor arkadaşlar. Bak istediğim kadar sprey basacağım. Şimdi bak oradayım, hop. Buraya gel buraya. Oğlum nerede ya bu adam? Şurada mı? Aa, ikinci de bulduk arkadaşlar. Böyle vursam bile belki taşlar değer aslında. Bak taşlar şu an değiyor. Hop. O taşlar değerek öldürdük adamı. Tamam, daha 7 dakika olmuş. Var böyle bir 5 dakika daha. Arkadaşlar hiç bilmiyorum, 15 dakikadan sonra olmuyor. Yani 14.59'a kadar oluyor, 15 olmuyor işte. Yani normalde ben bir saat falan da video çekerim. Şaka şaka, bir saat falan çekmem de. En fazla 22 dakika falan çekerim diye düşünüyorum. Bakayım hangi kaplumbağa geliyor. Yok lan, kaplumbağa değil bu. Bu adını unuttum hangi kostüm olduğunu da. Hop şak şak. Hayır arkadaşlar bunlar bot. Öyle bakmayın yani. Normalde çok fazla güçlüler gelir de. Bunlar şu an bot. Hasta hasta video çekiyorum. Arkadaşlar bak like atmayı unutmayın. Çünkü hasta hasta video çekiyorum. Aa, var mı? Oy kaç. Acil kaç. Hemen öldük. Pem öylesine vuruyordu. Gitti, mermisi bize değdi. Olsun. Hiç sıkıntı etmiyor. Abo Janet var. Ama oyunda Janet var. O zaman biz ikinci olacağız. Janet'i koruyacağız arkadaşlar. Uf, Janet'i koruyoruz ya. Oyunda en sevdiğim kız savaşçı. Çünkü Janet, oğlum sen niye 1000 1000 vuruyorsun lan? 2000 şimdi vurdum, tamam. Bak yine 1000 1000 vuruyorsun.
Janet'i kim öldürürse biz de onu öldürüyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bak Janet öldü mü bana söyleyin. Uy bu da çok iyi. Öldüm mü? Evet, tamam çok güzel. Uy tek attı. Burada bir kardeşimiz var. Evet. Böyle vuruyorum da arkadaşlar biraz daha. Oğlum bana niye? Ultisi gelecek. Aa harbiden Janet sona kaldı ha. Herhalde. Bakayım. Ben de Janet. Oğlum Janet gerçekten sona kaldıysa var ya. Ben direkt öleceğim. Ama işte o arkadaşımızı bulmak lazım. Poco kalmış lan. Oğlum Janet kim öldürdü lan? Harbiden Janet hangi ara öldü? Ben hala aklım almıyor. 10 dakika olmuştu. 14 dakika. Fare moda çok güzel duruyor. Bak bu Hank'i de aslında alabilirdik. Hank bayağı iyi karakter bu arada arkadaşlar. Öyle yani biz almıyoruz diye şey yapmayın. Bu arada bir dahaki Brawl Pass'te 1000 şeyi alacağım. 1000 krediyi. Çünkü sen diye açmak için bak artık gerçek oyuncular gelmiş olabilir. Ama ben de 6 şeydeyim. Oha Poco öldü. Eyvah biz de öleceğiz. Oha çok güzel aldık. Bak daha 6 mı 7 mi ne rütbeyiz. Böyle bir şey yok. Aa tam şuraya çok güzel çıktım. Gel şimdi sen Prime'ın. Şuradan hop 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 hop. Tamam. Ben bunun ultisini neden çok seviyorum. Ben alacağım. Ben alacağım. İkisi de öldü. Tamam. Bak 7 rütbeymişiz. Belki 10 rütbede falan biter diye düşünüyorum. 11 yok. Hiç bitmez ya. En az 9. Oy Griff'e bak. O beni nedense gizemler çok korkutuyor. Ama tabii maç kazanan biz oluyoruz. Ben acil Griff'i bulmam gerek. Ya da Griff'i öldüren kişiyi. Çünkü Griff'le bir çatışmak istiyorum. Çünkü gizemli ya. Tamam aldım seni. Hallettim. Tamam direkt ben seni de hallettim. Bakayım. Şurada bir arkadaşımız var. Ha, amcam geldi.
Ha, Griff'i gördüm ya. Maisie ile kapışacak. 10.000 kazanma serimiz oldu. 11. Aa, kaybettiğim de böyleymiş. Yeni öğrendim. Tamam, hadi bir daha oynayalım arkadaşlar. Sonra ikinci oyunumuzu da böyle bir saat yarım saat sonra oynarız arkadaşlar. 10 rütbe olabilir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü 12 dakika son bir dakika için hemencik kazanmamız gerek. Olmazsa zaten ben keserim zaten. Şak şak şak. Oha, 20 kaldı. Tamam, seni de şöyle alalım. Sektirdik. Arkadaşlar farkında mısınız? Bak ilk sekiyor, daha büyük sekiyor, sonra daha küçük sekiyor. Ama Spike de böyle atıyor. Onda bir tane var. Bu evreşim geçilmiş hali gibi bir şey. Oğlum Sprout beni alacak. Tamam, aldık. Dur şimdi yerin altından gideceğim. Kime gideyim? Biri orada. Hadi gel. Oy, öldüm. Öldüm. Çok pis öldüm. Sarı çiçek. İnşallah ölürsünüz. Tamam arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kaç kupa gelecek? 133 kupa kazanmışız. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda Mo ile tekrar kasacağız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.